Paris şovu metro kredisiyle İmamoğlu suç örgütü iddianamesinde İBB ve İSKİ'nin aldığı yurt dışı kredilerle Paris gezisinin finanse edildiği belirtildi. Şimdi tamam da herkes devletin imkanlarıyla, belediyenin imkanlarıyla, kamunun imkanlarıyla her şey yapıyor gidiyor. Her yere gidiyorlar, harcıyorlar. Başta Türkiye Cumhuriyeti tüm kamu kuruluşlarında bir tasarruf tedbirleri tam uygulanması lazım. Kriter lazım. Yani hükümete yakınsan harca, problem yok kamusal. Veya işte muhalifsen harcadın mı suçlusun değil. Hepsinde kesilmesi lazım. Herkes suçlu. Kamudan özellikle fazla bir şekilde para. Hizmete özel harcanır para. Kişiye özel harcanmaz. Hizmete özel harcanır. Halkın yararına, kamu yararına harcanır. Hadi bakalım dolduralım belediyeden, hadi bakalım bakanlıktan, hadi bakalım başkanlıktan bir gezelim dolaşalım olmaz. Ülkenin menfaatleri siyasi ve politik anlamda yapılır, para harcanır, tanıtımda harcanır ama hepsi kontrollü olur kardeşim. Böyle herkes işte harcadık geçtik, yok öyle bir şey. Yani vatandaş vergisini veriyor, yok.